Evet, harikulade. Sen ne kadar tatlı görünüyorsunuz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bir tanem efendim, gençleşiyorsunuz gün geçtikçe.
Sağ olasın. Vallahi.
Peki şöyle demişsin Bülent abi, artık varsa yoksa dijital, biz de bu yüzden single yaptık.
Doğru söyledim.
Evet.
Çünkü geçen bir araba aldım. Dedim. <laughs> Vallahi bak.
<laughs> CD takma yeri yoktu değil mi?
Evet.
Aynı şeyi yaşadım ya.
Şoföre dedim ki ya şu CD'yi tak da bir Bülent Serttaş'ı dinleyeyim dedim. <laughs> Bülent Bey dedi CD çalar yok arabada. Yani artık CD gerçekten evlerde bir dekor olarak yer kaplıyor. Dijital olduğu için ben bu konu üzerinde çalışmalarımı son sürat devam ettiriyorum. <laughs>
<laughs> Arabayı sen kullanıyorsun tabii değil mi?
Yok, şoför var. Evet, şoför var.
Şoför var, evet. Sen kullanma da ne olur bak.
<laughs> Bir motorda neler geldi başımıza.
Ay, ay. Ne kadar güzel söylemişsin. Gülmeye çok ihtiyacımız var. Zorlu toprakların insanlarıyız.
İnsanlarız.
Tek derdim insanların keyif alması ve gülümsemesi. Bu çok güzel bir tabir. Zorlu toprakların insanlarıyız.
Toprakların insanlarıyız.
Mükemmel, mükemmel.
Yani geniş olarak baktığımız zaman gerçekten çok doğru bir kelime. Bunu da kurdum. Hep Doğu'da, Ege'de, Trakya'da, Karadeniz'de gezmediğim, basmadığım toprak kalmadı. Gerçekten insanlar ezik büyüyor. Yani her şeye hasretler. Gülmeye, eğlenmeye. Gittiğim yerlerde bana dokunduktan sonra aa gerçekten Bülent Serttaş'mış diyorlar. Yani dokunana kadar benim Bülent Serttaş olduğuma kanaat getiremiyorlar.
Nasıl ya?
Ya karşısında duruyorum. Dokununca vallahi diyor Bülent.
Ha, o bakımdan anladım.
Ha.
Başka bir şey sandım ya.
Ha yok yok. <laughs>
Ha. <laughs> Yani öyle bir şöhret mi var? Teni şöyledir, böyledir filan gibi.
Ha, yok yok öyle değil, yok değil.
Ha? Ha?
Değil.
Mehmet Ali Erbil kendi teniyle övünür. Ben bunu geçen gün Show Radyo'daki programda da anlattım.
Hı hı.
Ne böyle şeyde hem şoyu çekiyoruz beraber. Bize de tabii oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz falan. En sonunda prodüksiyon dedi ki bari dedi bunlara dedi bir karavan şey yapalım da. Ondan sonra şimdi herkesin dizi oyuncularının falan her birinin ayrı karavanı var. Tabii biz film çekiyoruz.
Karavanı var evet.
Düşün Mehmet Ali, Okan. Ondan sonra bize bir karavan getirirler.
Oh oh.
İkimiz birlikte bir tane eski püskü bir karavan. <laughs> Ondan sonra tatil karavanı gibi biz ikimiz içinde böyle işte soyunuyoruz, giyiniyoruz falan oturuyoruz. Tabii sabahtan akşama kadar sıkıldık birbirimizden filan. Ondan sonra bir konular da bitti, konuşacak konular da bitti. Kaç ay film çekiyoruz. Ondan sonra bir gün durup dururken dedi, biliyor musun dedi, benim dedi, tenim dedi, gül kokar dedi. Nasıl ya?
Eyvah eyvah eyvah.
Ay bana niye anlatıyorsun falan. Dedi rahmetli dedi babaannemin de dedi, teni dedi gül kokardı dedi. Ben hep onu dedi koklardım dedi. Ben de dedi ona çekmişim dedi. Tenim dedi gül kokar dedi. Dedim ne yapayım Mehmet Ali Allah aşkına ne anlatıyorsun ya?
Bak ya. Yani dur şurada erkek erkek.
Ha, yani över kendini, erkek erkeğe işte.
Şimdi bizde neden oluyor bu dramatik, bizde her şey dramatik. Neden oluyor? Onun birisinin yorumu vardı çok güzel. Diyor ki çok dağ var, dağ. Dağ, bizde çok dağ var.
Evet, dağlar, evet.
Yani elin memleketine gidiyorsun, böyle şeyine doğru adamın memleketine iniyorsun, böyle havaalanına inerken hep böyle şehir, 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 bir iki tarla filan ekilmiş. Biz de gidene kadar nereye gidersen git dağ, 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 ova, dağ, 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 dağ gidiyorsun.
Dağlar, dağlar, evet, dağlarda.
Bu kadar dağ olunca galiba, şimdi benden iyi biliyorsun bunu, kavuşamamak oluyor galiba.
Evet.
Dağlar kavuşamamak oluyor. Dramatik, acı, türküler, acı, aşk, her şey kavuşamamak üzerine.
Her şey kavuşamama.
Ve tabii ki çok da acı var, çok da acı var. Ama bir yandan türkü söyleyip bir yandan bu kadar tatlı olabilmek, bu kadar eğlenceli olabilmek ve bu kadar aranılan bir sanatçı olmak. Bunu biliyorum. Bir kere kim evleniyor seni çağırıyor baba.
Teşekkür ederim.
Değil mi?
Evet, o konuda evet.
Kim evlenirse Bülent abiyi çağırıyor. Kim evleniyor Bülent abi çağırıyor. Bülent Serttaş gelecek. Evlendirecek. Kim evlenirse. Özellikle bu gidiyor özel geceler bilmem neler. Ondan sonra işte herkes bu adamı istiyor. Çok acayip bir şey.
Teşekkür ederim. Bir işime olan saygı.
Evet.
Gerçekten yaptığım işi çok seviyorum ve en iyisini yapmaya çalışıyorum. Gittiğim yerde de, düğünlerde de mesela saat mefhumu bende yok.
Hmm.
Yani saat konuşmuyoruz. Ya tam düğün başlayacak, 1,5 saat doldu, bırakıp gideyim mi? Ya ömür billah bir kere düğün yapacaklar.
Ya.
Onun için biraz fedakarlık yapıyorum.
Şey sanatçı yani burnu büyük bir böyle çok meşhurum, burnum büyük.
Ha.
Ben ancak bir saat kalırım filan böyle şeyler yapmıyor.
Ha yok yok, böyle şeyler yapmıyorum.
Ama sabaha kadar da oturma, gerdeğe girecek bunlar değil mi yani?
<laughs> Bir gün bir damat söyledi.
Yani. Öyle mi?
<laughs> Dedi, abi <laughs> abi işimiz var dedi.
He. De bırak da gidelim. <laughs>
<laughs>
Peki şu direğe çıkmış.
Vallahi bıraktım.
O direğe niye çıktın anlamadım da bir şu görebilir miyiz onun görüntülerini?
Ben sana gözüm demem, tene düşer kör olur.
Dur, dur. Baba niye çıkıyorsun? Yani hadi motorlara biniyorsun, düşüyorsun da gittin yani. Yani nasıl bir adrenalinin var ki direklere tırmanıyorsun?
Bu
Niye tırmandın o direğe?
ya Okan şöyle söyleyeyim. O kadar güzel bir seyirci var ki karşımda.
Hmm.
Yani diyorum ki eve gittiklerinde şöyle yaslansınlar. Oh ya ne güzel bir konser izledik desinler.
Hmm.
Ya kendimi harap ediyorum orada.
Hmm.
Ve bu en sonki sahnemden sonra hanım yemin ettirdi. Bir daha dedi çıkmayacaksın dedi.
Allah'tan, Allah'tan.
<laughs> Dedi bak üç tane çocuğun var dedi.
<laughs>
Vallahi onlara dedi bari kendine acımıyorsun ama onlara biraz.
Ya hangi programdı şu küçük minik böyle kaniş köpekler bir şeye mi biniyordu? Bir şeye biniyorlardı da, ya bisiklete biniyorlardı.
Bisiklet. Aha.
Orada seni gördüm. O medya arkasına da koymuş. Şimdi yoktur bizde o.
Aha.
Çok eski. Bu böyle o programda konuksun.
Kendi programımdı galiba.
Senin programın mıydı?
Benim programımdı evet.
Ya da o zaman neyse programın sahibi. Ondan sonra bir şey, bir aksiyon, böyle bir atraksiyon yapıyorlar, anladın mı?
Kendi kendine konu kaldı bile.
Köpekler falan. Bülent abinin oradan böyle bir çocuk gibi bakışı var böyle oraya. <laughs> Biz de binsek olur mu? Hani <laughs> böyle hani başka yani şey gibi olur yani bir çocuğa hediye alırlar da öbür çocuk böyle kıskançlık içinde bakar ya, ulan bize niye almadılar falan gibi. Sonra bindin ona da.
Bindim. Bindim.
<laughs>
Köpek üstüme atladı. <laughs> Vallahi bindim.
Çok acayip, çok acayip.
Ya mesela bir tanesi işte çember geçirdi ve tenis raketinden geçti programımda.
Ha.
Yemin ediyorum iç geçiriyorum. Acaba geçebilir miyim o tenis raketinin içinden?
Evet. Oyun oynuyor. Çok çok meraklı.
Ya işte
Çok haylaz, haylaz.
inan içimde öyle bir enerji var ki ya fırlamalık mı diyeyim, ne diyeyim yani adlandıramıyorum valla. Böyle bir volkan var içimde ama bir yere geliyorum, frenliyorum kendimi, frenliyorum.
Evet.
Evet.
Ne güzel, acayip bir heyecan ya. Bu kızda da var, bu kızda da var aynı şey.
Demin söyledim.
Ama bir şey söyleyeyim.
Abi o kadar haklı ki tırmanmakta. Ben sahnede mecburen zaten bit kadar boyum var diye o topuklulara bir muhtaç hayat durumu var. Gerçi öyle bir zorunluluk yok ama giyiyorum. Abi ayaklarımın altını görseniz yemin ediyorum ağlarsınız. Benim için konserime gelen Bülent abiyle hani aşağı yukarı aynı şeyleri düşünüyorum. Yani benim konserime gelen insan sadece şarkı dinleyip dönmemeli. Enerji patlaması yaşamalı, bir hikaye paylaşmalıyız. Ya bir şey olmalı o anda. Belki de düşüp gebermeliyim o anda ama onu eve gittiğinde güzel şarkı söylüyor dememeli.
Evet.
Evet.
O oraya tırmanmayı ben kaç kez düşündüm.
Şov.
Unutamayacağı bir gece olmalı.
Gel.
Evet.
Ya kaç kez düşündüm çünkü öyle bir şey oluyor ki seyirci öyle bir galeyana getiriyor ki seni sahnede.
Evet.
Ama topukludan lanet olsun. Sözümdür. 15'inde Kaş'ta festivalde çıkacağım. Atacağım pabuçları çıkacağım Bülent abi.
İnşallah bir gün denk gelelim.
Aman, aman, aman.
Ya, biteriz.
Bir direğe sen çık, bir direğe ben çık.
Evet.
<laughs> Karşılıklı okuruz.
Mükemmel olur. Mükemmel.